Hayatta bazen birisine o kadar gereksinim duyarsınız ki bunun sevgiden çok nefretten kaynaklandığını bile bile yine de katlanırsınız birçok şeye. Kolay bir saadet mi yoksa insanı yükselten bir ızdırap mı daha iyi? Hayatta hep mutlu olursam hayalini kuracak neyim kalır? Sevgiyle kin kalpte uzun süre barınamaz. Olgunlaşmak hiçbir şeye şaşırmamaktır. İnsan aklı çoğaldıkça can sıkıntısı artar. Sırf kalp kırmamak, kendime yakışanı yapmak için cevap veremediğim herkes kendini haklı zannetti. İnsanlara saygın sonsuz, fakat sabrın sınırlı olsun. Zamana güven, her şey unutulur. Kapılarını kilitlemelerini gerektirecek bir şeyleri olmayan insanlar ne mutludurlar, değil mi? Her mutsuzluğun ötesinde yine yaşam bekler. Ama insana özgü bir yeteneksizliktir yaşayamamak. Yoksa hangi balık boğmuş kendini, hangi serçe atlamış damdan? Hepsinin halinde en yakınlarının beklenmedik bir felaketi karşısında bile insanlarda her zaman görülen tuhaf bir sevinç duygusu vardı. Sevmek güzel birinde aşkı aramak değil, bir başkasında kendini bulmaktır.
Kalbi olup da aklı olmayan bir kadın, aklı olup da kalbi olmayan bir kadın kadar mutsuzdur. Yanlış kişiden samimiyet beklediğin an kırılıyorsun. Gözleri sürekli gözlerindeyse sana olan merakındandır. Ama gözlerini senden kaçırıyorsa o gözlerde sana ait bir şeyler vardır. İnsanın ruhunu yücelten acı, ucuz bir mutluluktan daha değerlidir. Bir kadının yaşamı herhangi bir erkeğe boyun eğip bağlanmak için bir arayıştan başka bir şey değildir. Her aşk geçicidir ama uyumsuzluk bakidir. Amacına ulaşmak için hiçbir şeyi hor görme. Tam ulaşamazsan bile dene, belki başarırsın. Hepimizin güvenimizi bağladığımız şu belki hiç de azımsanmayacak bir umuttur. Yılları bir uyur gezer gibi peş peşe harcamak, dünyadan bir haber yaşamak ne bedbahtça. Acı ve üzüntü, vicdan ve derin bir yürek için her zaman sorunludur. Düştüğünde yanında olan değil, kalkman için el uzatan dosttur. Unutma, kötü günde katkısı olmayanın iyi günde hissesi yoktur. Eğer kirli bir ırmağı içine alıyorsan, bozulmadan kalabilmen için deniz olmalısın.
Hiçbir zaman doğru insan çıkmaz karşına. Ya zaman yanlıştır ya da insan.